Sizlere bir bonus video çekmek istedim. Bu bonus video benim sekiz yıllık içerik bulutu yolculuğumda markalardan, ki bu markaların arasında global markalar var. Az önce bazılarından bahsettim. Lokal markalar var. Hatta bazen küçük KOBİ'ler de var. Bunların ortak sorusu, ortak kesişeni şuydu. Ahmet, içerik pazarlaması yatırımları, yani kendi mecramızı, kendi platformumuzu inşa ettiğimiz modelde mutlaka uzun vadede mi alırız bu yatırımları? Yani elle tutulur mu bu sonuçlar? Gözle görülür mü? Çünkü biz paid'de öyle değil. Reklam veriyoruz. Hemen çıkıyor ve bir şekilde trafik almaya devam ediyoruz. Hemen cevap vereyim özetle. Evet, kesinlikle. Bunu söyleyebilirim. Kısa vadede başarılı sonuçlar elde etmeniz çok mümkün. Ama bunu nasıl yapacağınız konusu var. Çünkü biz bu başarılı sonuçları gördük. Böyle birlikte bir sürü başarı hikayesi yarattık. Bahsettiğim gibi aşağıda bazı linkler bırakacağım. Mutlaka inceleyin. İçerik yatırımlarınızı veri ve içgörüden hareketli planlarsanız eğer kısa vadede ve orta vadede sonuçları almanız çok mümkün. Başarılı sonuçlar almanız çok mümkün. Müşterilerinizle doğru işleri yaparsanız müşterilerinizle bağ kurarsınız. Duygusal bağ ya da love mark olmaktan bahsetmiyorum. Doğrudan satış kanallarından, etki ve nüfuz alanlarından bahsediyorum. Bu iki arasında derin ayrım var. Birisi daha kısa vadeli, love mark konusu benim de çok inanmadığım çok daha uzun vadeli bir konu. Çünkü pandemi döneminde aslında love marklara değil de işimizi o anda çözebilecek markalara ihtiyacımız olduğunu biraz hep beraber deneyimlemiş olduk. Ürettiğiniz içerikleri, aynı zamanda bu platformunuz için ürettiğiniz içerikleri sosyal medya kanallarınızda da ayrıca kullanabilirsiniz. Dolayısıyla erişiminiz ve görünürlüğünüz de artar. Eğer yöneticinizin isteğine ya da modanın dayattığına göre değil de kullanıcı verisine dayalı planlama yaptıysanız trafiğiniz, yani potansiyel ilgili, potansiyel ve ilgili ziyaretçiniz ve dolayısıyla müşteriniz katlanarak artar. Marka bilinirliği, marka bilinirliğiniz artar, size duyulan güven artar, uzmanlık vasfınız artar. Yani insanlar sizi zihninde bilen ve ilk başvurulan olarak kodlar, sonuç olarak otoriteniz artar. Buraya kadar, e, buraya kadar dinlediğiniz için, videolara zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Ee, aslında küçük bir detay da vermek istiyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde, şuna zaman ayırdığınızda belki B iki B taraftasınız, belki B iki C taraftasınız, belki bir şirkette çalışıyorsunuz, belki bir şirketin co-founder'sınız. Ben aslında bu içeriği üreterek kendimi kopyalamış olacağım. Siz bu içeriği üretirken, siz tüketirken muhtemelen ben başka bir zaman diliminde, başka bir şekilde yeni bir şeyler üretiyor olacağım. Bu içeriğin bu etkisini de aslında kümülatif etkisini de toplam etkisini de düşünebilirsiniz. Dolayısıyla yakın zamanda aslında bu etkiyle alakalı daha önceki iş hayatımızda yarattığımız içerik platformlarında nasıl başarı elde ettiğimizle ilgili iki ayrı video daha çekmeyi düşünüyorum. Onun için şu ana kadar zaman ayıran herkese çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Benimle iletişim kurmak istiyorsanız aşağı iletişim bilgilerimi bırakacağım.
Bizimle iletişim kurmak istiyorsanız yine aşağıda iletişim bilgileri olacak. İstediğiniz zaman bize ulaşabilirsiniz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese tekrar hoşça kalın.